Nebe Suresi. Rahman, Rahim olan Allah'ın adıyla. Birbirlerine neyi soruyorlar? Anlaşmazlığa düştükleri o büyük haberi. Hayır, ileride gerçeği bilecekler. Sonra şüphesiz ki ileride gerçeği bilecekler. Biz yeri bir beşik, dağları da birer kazık yapmadık mı? Sizi eşler halinde yarattık. Uykunuzu bir dinlenme aracı kıldık. Geceyi bir örtü, gündüzü de çalışıp kazanma zamanı yaptık. Üstünüzde sağlam 7 kat göğü bina ettik. Orada aydınlatan bir kandil, yani güneş yarattık. Tohumlar, bitkiler ve ağaçları sarmaş dolaş halinde bahçeler yetiştirmeniz için sıkışan bulutlardan şarıl şarıl akan sular indirdik. Şüphesiz ki ayrılma günü belirlenmiş bir vakittir. Sura üfleneceği gün bölük bölük Allah'ın huzuruna geleceksiniz. O gün gök açılacak ve kapı kapı olacaktır. Dağlar da yürütülüp serap haline getirilecektir. Şüphesiz ki cehennem azgınların durağı olarak onları gözetlemektedir. Azgınlar orada çağlar boyu kalacaklardır. Dünyadaki inkarlarına uygun bir karşılık olarak kaynar su ve irinden başka orada hiçbir serinlik veya susuzluk gideren hiçbir içecek tadamayacaklardır. Şüphesiz ki onlar hesabı ummazlardı. Ayetlerimizi de yalanladıkça yalanlamışlardı. Biz ise her şeyi bir kitapta sayıp kaydetmişizdir. Tadın azabı. Bundan sonra yalnızca azabınızı arttıracağız. Şüphesiz ki muttakiler, yani duyarlı olanlar için bahçeler, üzüm bağları, birbiriyle uyumlu tomurcuk görünümlüler, yani üzüm salkımları, toprak ürünleri ve dolu kadehlerden oluşan ödüller vardır. Onlar orada boş bir söz de yalan da duymayacaklar. Bunlar senin Rabbinden, yani göklerin, yerin ve ikisi arasında bulunanların Rahman olan Rabbinden hesapsız bir bağış ve ödül olarak verilecektir. Onun huzurunda konuşmaya güç yetiremezler. Ruhların ve meleklerin sıra sıra duracakları o gün Rahman'ın izin verdiklerinden başkası konuşamayacaktır. Konuşan da doğruyu söyleyecektir. İşte o gün gerçektir. Dileyen Rabbine bir dönüş yolu tutar. Şüphesiz ki biz sizi yakın bir azap ile uyardık. O gün kişi ellerinin önceden yaptıklarına bakacak ve kafir olanlar, ah keşke toprak olsaydım diyecektir.